Kankilerim günaydın. Sabah suyundayız. Yanımda Mehmet kankim ve Ahmet kankim var. Hemen kendilerini göstereyim.
Günaydın arkadaşlar.
Bol şans. Ahmet kankim, ne düşünüyorsun? Balık alacak mısın bugün?
İnşallah. İnancımız her zaman tam. Balık işi kısmet. Bakalım ya. Oltası suda olan herkese rast gelsin.
Aşağısı deniz anası kaynıyor kankilerim. Hepsi aynı yöne doğru gidiyor. Kankilerim sabahtan beri at çek yapıyoruz. Maalesef hiç balık alamadık. Şimdi çayımızı içeceğiz.
Önce bir sıcak suyla bir çalkalayalım kardeşim. Bardağın soğuğu gitsin.
Bir de yıkasam mıydın acaba bardağı?
Kanka bardak temiz.
Temiz mi?
Ee,
Sanki böyle beşinci el içilmiş gibi de.
kardeş biz çöplükten bardak çıkarmış. Çay içmiş adam ha. Askerde pet şişede içerdik.
Hadi.
Geliyor geliyor.
Kanki niye yakaladın?
Kankacım vallahi öyle sırtı çekerken jige bir şey vurdu. Dümdüz geliyordu yani. Yazılı okuyorsun büyük bir ihtimal. Gel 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 gel. Dostlar sabahtan beri at çek yapıyorum. Hiçbir şey vurmadı. Nasıl basıyor bu? İnanılmaz tutuyor.
Azer bülbül mü lan yoksa?
Of.
Kanki yüzün görükmüyor.
Vallahi yüzü gözükmüyor.
Siftah senden bereket Allah'tan.
Hadi inşallah kankacım. Oo tam kuyruğuna takılıyor.
Oo.
Kuyruğuna yakalamış.
Tamam mı? Kalk kalk kalk.
Kıçından.
Az daha gel. Gel gel ben ben ben.
Sakin olun.
Bizde o.
Oy. <laughs>
Güzel bir
Abi. Kankilerim jigimi bırakıyorum, balığımı alıyorum. Dümdüz geliyor abi. Parladığı an çat balık bizde.
Çok iyi.
Kankiler. Güzel balık. Bunu direkt öldüreceğim abi. Hiç hayvan can çekişmesin.
Bıçak verir mi?
Olur, fark etmez. Buraya, buraya koyacağım.
Ben farklı abi.
Kankilerim taraya taraya gidiyoruz. Şimdi bir tane uzun gaga sahte taktık. Bakalım sırtta balık gelecek mi?
Dostlar su üstü atıyoruz. Jig atıyoruz. Bakalım balık gelecek mi?
İşler geliyor. Yavrucuk.
Oo, göstersen kanka. Bunu hemen suya bırakacağız tabii ki.
Evet.
Tamam kanka gönder.
Güle güle. Bak hele. Bir kilometreden tanıdım ha botu.
Batıyor. Oo iri lan.
Yüzde yüz kuzu.
Yok kuzu değil, kuzu değil, küçük.
Otur.
Of. Ah.
Ne? Dur kanka kaldırma, dur dur dur.
Allah be.
Ciddi lan. Lan iyi jikini koparmadı ha.
Ben diyorum küçük bizi. Vallahi son anda ha.
O da fileyi kesmesin.
Fileyi kesecek şimdi. Dişlere bak.
Elini sokma ha.
Lan kanka parmağım alır ha bu. Kankilerim, dişleri görüyor musunuz? Efsane keskin. Bu balığın adını biliyor musunuz?
Önünden niye atmadım?
Ahmet kankim neden balık yok?
Neden balık yok?
Aynen.
Vallahi kardeşim anlamadım ya. Dün de balıktaydık. Tam buralardaydık. Üç tane dün kopardım. Balık kopardım. İki tane de şimdi kopardım. Oltayı da bıraktım. Çay demleyip çay içeceğim. Yok. Bugün balık yok yani.
Afiyet olsun. Yok evet.
Kim yemiş yok.
Keşke. Güzel koktu ha kanka. Aynı çay mı? Sabah çay mı?
Evet.
Kankilerim bayağı bir sahte denedik. Şimdi silikon karides deneyeceğim. yirmi gram jiketle. Belki bir şeyler vurur ya. Belli olmaz. Şey yapacağım ben. Şöyle azıcık ileri atacağım. Oradan çeke çeke gideceğim. Büyük mü küçük mü?
Hmm, ufak herhalde ya. Kayaya girecekti de aman vermedim. Kendime çektim yoksa jikim giderdi.
Aman vermiyor.
Yoksa jikim gidecekti.
Küçük bir orfoz olabilir mi?
Oo güzel.
Bir ortalık geldi.
Göster kanks. Allah. Vallahi güzel. Bunu tabii ki
Tabii ki suya iade ediyoruz. Bunlar devasa büyüklükte oluyor.
ve almak yasak.
Ve yasak. Yanında iğnesi varmış ama elma var. Ama güzel oturmuş.
Çok güzel.
Atıyorum.
At kanks. Kankilerim jigi hiçbir şey vurmadı. Ben de silikon deneyeceğim. Bir bakalım, uzun zamandır silikon denemiyordum bunlardan.
Gözümüz gönlümüz balık görsün. <laughs> Sen de arkanı dön. Balık tutamayınca sırtınızdaki resimlerle şevke geliyorum ama yok.
Kankilerim sabah yediden beri at çek yapıyoruz. Herhalde bir on saat olmuştur.
Kardeşim saat kaç oldu? beş on var.
Yani bayağıdır at çek yapıyoruz ya. Hesaplıyorum. yedi, beş, on saat.
İşin içinden çıkamıyorum. <laughs>
Abi on saat at çek yapıyoruz ya. Harbiden ilginç bir şekilde balık yok.
Ben uyuyacağım ya. Ben pert oldum.
Değil mi? Bayağı yoruldun değil mi?
He ya.
Ben alışkınım da. Ama en azından hani bir iki balık dokunsaydı elimize ya. Bu muskarlar falan nerede ya? Silikon dediler getirdik. Jig dediler getirdik. Silikon karides dediler getirdik. Maket dediler getirdik. Su üstü, popper, V T D. Daha her şeyi yaptık ya.
Çay getirin dediler gel.
Daha ne istiyorsunuz ben anlamadım.
Siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim bana.
Mükemmel bir atış ya. Yavaş yavaş sinsi sinsi çekeceğim balığı kandırmak için. Belki de merada balık yoktur, bu yüzden gelmiyor, bilmiyoruz. Ya da çok nazlı, hayvan tok da olabilir veya bir şeyden kaçıyor, ürküyor da olabilir. Ama birkaç saat sonra hava kararacak. Yani son kez bir akşam yemeği diye saldırabilir belki. Bakalım. Ee, Ahmet kepçe büyük mü kanka?
Aldım. Bence büyük değil. Hiç kalama almadı.
Kalamayı sıktım ben de.
Oo Ceylan Ceylan.
Al al. Kalamayı al. O ağzına oturtma.
Kepçe nerede lan? Arkada.
Ha burada burada arkamda.
Geç Ahmet.
Getir onu. Lan ne yapıyorsun oğlum?
O, lan ne yapıyorsunuz lan? <laughs>
Oğlum sen niye havaya kaldırıyorsun balığı? Madem oltayla böyle bu şekilde kaldıracağım, niye kepçeyi aldırdın?
Kedi açayım.
Vallahi sonunda telle kandırdın.
Bir hareket oldu ya.
Bir hareket bereket oldu. Sabahtan bir at çek yapıyoruz ya.
Al dostum.
Jikimi, jikimi bırakmadı kardeşim ya.
Telleri bile kopardı ha vallahi.
Tebrikler kanks. Kankilerim, balık yok ama deniz anası var. Daha önce böyle deniz anası görmüş müydünüz? Efsane boyutta ve acayip ağır. Zehirli olabilir. Emin değilim ama.
Alıyoruz.
Bırak. Oo.
O, o ne lan, yavru mu?
Etrafında ana ağzında bir sürü balık çıktı ağzından. Bak bak bak, küçük küçük balıklar çıktı bir sürü. Görüyor musun? Ana onun içine girdi. Çok ilginç.
Salyasını yiyorlar.
Kankilerim, muhteşem bir avın sonuna geldik. Demeyi çok isterdim. Maalesef üç tane balık çıktı. Sabahtan beri at çek yapıyoruz. Canlı yok. Yok abi. Diğer videolarda görüşürüz. beş ne? Allah. <laughs>